İyi akşamlar değerli izleyenler. Bugün on üç Ekim iki bin yirmi iki saat on dokuz otuz. Ben İnci Gül. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerle karşınızdayız. İnci Gül'le Ana Haber başlıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kazakistan'ın başkenti Astana'da Rusya Devlet Başkanı Putin'le bir araya geldi. İki lider bir buçuk saat süren görüşme öncesi kısa açıklama yaptı. Başkan Erdoğan, Akkuyu Nükleer Santrali'nin önemine dikkat çekerken, Putin ise gaz tedarikinde Türkiye'nin Avrupa Birliği için en güvenli güzergah haline geldiğini söyledi. Kremlin kaynakları görüşmede Ukrayna'daki savaşın ele alınmadığını aktardı.
И его, как вы слышали, наверное, тоже пытались взорвать на территории Российской Федерации. Но, слава богу, этого не случилось, и он успешно работает. Мы вчера вот на энергетической неделе.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Asya'da İşbirliği ve Güven Artırıcı Önlemler Konferansı'nın altıncı zirvesi nedeniyle bulunduğu Kazakistan'ın başkenti Astana'daki ikili temasları kapsamında Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, katıldığı takdirde Rusya Devlet Başkanı Putin'le gelecek dönemde Semerkant'ta tekrar bir araya gelme şanslarının olduğunu dile getirdi. Novorossiysk başta olmak üzere Rusya limanlarına yönelik ro-ro taşımacılığın geliştirilmesi ve RoPax seferlerinin başlatılmasının ikili ticarette çarpan etkisi yaratacağını vurgulayan Cumhurbaşkanı, Novorossiysk başta olmak üzere Rusya limanlarına yönelik ro-ro taşımacılığın geliştirilmesi ve RoPax seferlerinin başlatılmasının ikili ticarette çarpan etkisi yaratacağını vurgulayan Cumhurbaşkanı Erdoğan şunları söyledi. Özellikle üzerinde durdukları konulardan birinin tahıl ve gübre nakli olduğunu vurgulayan Cumhurbaşkanı Erdoğan şunları kaydetti.
Fakat bu süreç içerisinde Akkuyu tabii çok çok önemli bir adım. Akkuyu ile ilgili olarak da sizin de ifade ettiğiniz gibi birinci türbünün önümüzdeki yılın şöyle ilk yarısında filan açılması hakikaten dünyada farklı bir ses getirecektir. Tabii bu arada sizinle Sinop'u da konuşmuştuk. Sinop'la ilgili de bir adım atılabilirse bu tabii çok daha farklı bir çarpan etkisi yapacaktır. Ve bu konularda Türkiye-Rusya işbirliği gerekirse bu tabii bunun Akkuyu bizim yüzde on enerji ihtiyacımızı karşılarken ikinci Sinop o da bir yüzde on karşıladığı zaman yüzde yirmi gibi enerji ihtiyacımızı karşılamada bu iki nükleer enerji santralinin çıkaracağı ses dünyada çok çok farklı olacaktır.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kazakistan'ın başkenti Astana'da düzenlenen Asya'da İşbirliği ve Güven Arttırıcı Önlemler Konferansı'nın altıncı zirvesinde konuştu. Önemli açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Rusya-Ukrayna Savaşı'na yönelik konuştu.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kazakistan'ın başkenti Astana'daki Asya'da İşbirliği ve Güven Artırıcı Önlemler Konferansı'nın altıncı zirvesine katıldı. Zirvenin düzenlendiği Bağımsızlık Sarayı'na gelen Erdoğan, karşılama töreninin ardından çektirilen aile fotoğrafında yer aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, diğer liderlerle zirvenin genel oturumuna geçti. Başkan Erdoğan, küresel güvenlik mimarisinin daha adaletli, hakkaniyetli, temsil kabiliyeti yüksek yeni bir anlayışla şekillendirilmesi gerektiğine inanıyoruz dedi. Erdoğan buradaki konuşmasında şunları söyledi.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, TİSK forumunda asgari ücret ve E Y T'ye ilişkin açıklamalarda bulundu.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, TİSK forumunda asgari ücret ve E Y T'ye ilişkin açıklamalar yaptı. Aralıkta bir araya geleceklerini hatırlatan Bakan Bilgin, bu tahribatı ortadan kaldıracak düzenleme yapılacak dedi. Bakan Bilgin, asgari ücret yirmi bin lira da olsun diyebilirim ama işverenin ödeyebileceği bir rakam olması lazım. Kamuoyundaki asgari ücret söylentileri gerçeği yansıtmıyor diye konuştu. Asgari ücret halen beş bin beş yüz lira civarında bulunuyor. Asgari Ücret Tespit Komisyonu yeni yılda geçerli olacak asgari ücreti belirlemek için Aralık ayında toplanacak. Emeklilikte yaşa takılanlar ile ilgili konuşan Bilgin şunları söyledi. E Y T durumu var. Onu Aralık başında çözeceğiz. Tüm sorunları çözen kapsamlı bir düzenleme. Çalışma hayatında insanların kafalarındaki sorunları, endişeleri giderecek şeffaf düzenleme. E Y T ve asgari ücret bekleyenler memnun olacak dedi.
Saat dokuz beş değil mi? Çalışma düzenimiz. Nereden geldi bu? Bu endüstri çağının bizim kolumuza taktığı bir saat. Hı hı. Saatleri, zaman algımızı o yönetti. Şimdi endüstri sonrası bu post endüstriyel dönemde zaman algımız ve çalışma ilişkilerimizin değişmesi lazım.
Dolayısıyla sekiz saatlik mesaiye göre düzenlenmiş meslek yapıları, iş biçimleri, çalışma düzeni bunun değişeceği bir zamandan geçiyoruz. Ben onun için emeğin daha üretken olacağı bir teknolojik dönüşüm ortamındayız. Bu ortama göre bu ilişkilerin hepsi değişecek. İşte uzaktan çalışma, evden çalışma ve bunların hepsi yeni şeyler. Burada sorun nedir? Buradaki sorun çalışanın hangi iş ilişkisi içerisinde çalışırsa çalışsın, onun sosyal güvencesini sağlamaktır. Onun özgürce dayanışmasını gerçekleştirecek yeni sendikal modellere, yeni örgütlenme biçimlerine ne sahip olacağı haklar düzeninin kendisine kazandırılmasıdır.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Anadolu Ajansı muhabirinin sorularını yanıtladı. Tatar, Doğu Akdeniz'de Türk devletlerinin temsilcisi olmaya devam edeceğiz, dedi.
Türk Devletler Teşkilatı'na bağlı Aksakallar Konsey Başkanı Sayın Binali Yıldırım büyüğümüzün daveti üzerine buradayız. Kendisine yürekten teşekkür etmek istiyorum. Kendisi tabii doğup büyüdüğü Can Erzincan'da birlikte olmaktan dolayı mutluluk duymaktayım. Burası kardeşlik şehri. Burada birlik ve beraberliğin başarılı bir şekilde devam ettiği önemli bir şehir.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk Devletleri Teşkilatı'nda haklı yerini almasıyla bu teşkilatın Doğu Akdeniz'de Türk devletlerinin temsilcisi olmaya devam edeceğiz dedi. Uluslararası Türk Dünya Sempozyumuna katılmak üzere Erzincan'a gelen Tatar, A A muhabirinin sorularını yanıtladı. AK Parti Genel Başkan Vekili ve Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallılar Heyeti Başkanı Binali Yıldırım'ın davetlisi olarak geldiği kentte düzenlenen sempozyumun çok verimli geçtiğini ifade eden Tatar, programa Türk devletleri ve Türklerin yaşadığı bölgelerden çok sayıda Türk'ün katıldığını söyledi. Türkiye'nin Akdeniz'deki sismik araştırma ve sondaj faaliyetlerine değinen Tatar şunları kaydetti.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de Türk Devletleri Teşkilatı'nda haklı yerini alması ile Doğu Akdeniz'de bu teşkilatın Türk devletlerinin temsilcisi olmaya devam edeceğiz. Çünkü o coğrafyada biz çok fedakarlıklar yaptık, çok acılar çektik ama direndik. Hep o mukavemetçi ruhla, Türkiye'mizin de desteğiyle oradaki Türk varlığının devamı bizler için fevkalade önemliydi, milletimiz için fevkalade önemliydi. Çünkü Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar bu coğrafyada tarihiyle geçmişiyle var olan Türk milletinin Doğu Akdeniz'deki de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin e, varlığında devam edebilmesi, mavi vatandaki haklarımızın koruması, göklerde hava sahasında Doğu Akdeniz'deki e, hakkımızın, hukukumuzun e, savunulmasında büyük önem arz etmektedir. Dolayısıyla ben bir kez daha emeği geçenleri kutluyorum. Burada bulunmaktan duyduğum büyük memnuniyeti paylaşıyorum.
Müstakil Sanayiciler İş Adamları Derneği koordinasyonunda bin dokuz yüz doksan üç yılından bu yana iki yılda bir düzenlenen Türkiye ve bölgenin en kapsamlı karma ticaret fuarı olan MÜSİAD Expo bu sene iki beş Kasım'da TÜYAP İstanbul Fuar ve Kongre Merkezi'nde yapılacak. Bu kapsamda MÜSİAD Genel Merkezi'nde fuara ilişkin basın toplantısı gerçekleştirildi.
Türkiye'nin gaz dağıtım merkezi olması noktasında bir öneri geldi Rusya'dan. Bu aslında Türkiye için bir takım fırsat pencereleri açabilir. Biliyorsunuz Türkiye e, TANAP e, efendim boru hattından yaklaşık iki milyar doların üstünde bir e, gelir elde ediliyor. Dolayısıyla bu noktada e, Türk akımının yanına yeni hatların gelmesi e, Türkiye'yi bir enerji koridoru haline getirebilir.
Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Genel Başkanı Mahmut Asmalı, MÜSİAD Expo'da altmıştan fazla ülkeden nitelikli alım heyetinin üyelerden gelen talepler doğrultusunda şekillendiğini ve hedef pazarları ve hedef pazarlara yönelik ürün ve hizmet odaklı bir çalışma yürütüldüğünü belirterek, burada bütün sektörlerin bir araya geleceği, yaklaşık yirmi dört farklı sektörden katılımcı ve ziyaretçileri bir araya getireceğimiz bir fuar olacak dedi. Asmalı, toplantıda yaptığı konuşmada dünyanın dört bir yanından sanayici, yatırımcı ve girişimci iş insanının İstanbul'da bir araya geleceğini söyledi. MÜSİAD Expo kapsamında düzenlenecek farklı etkinlikler ile fuarın aynı zamanda bir ticari diplomasi zirvesi olacağını da dile getiren Asmalı, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da vurguladığı üzere Türkiye, iki bin yirmi üç yılında beş yüz milyar dolar ihracata ulaşmayı hedefliyor ifadelerini kullandı. Putin'in açıklamaları Türkiye'nin bir enerji koridoru olması noktasında da bir kapı aralıyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Türkiye'de bir doğal gaz merkezi kurulabilir açıklamasını değerlendiren Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Türkiye'de bir doğal gaz merkezi kurulabilir açıklamasını değerlendiren Asmalı şunları kaydetti. TÜYAP Fuarlar Yapım A Ş Genel Müdürü İlhan Ersözlü ise MÜSİAD Expo'nun hibrit formatta düzenlendiğini ve dijital dünyanın ayrıcalıkları ile yüz yüze iletişimin birleştiği bir fuarcılık vizyonu sunulacağını vurguladı. Öte yandan toplantıda aktarılanlara göre yirmi dört farklı sektörden firmanın ürün ve hizmetlerini sergileyeceği MÜSİAD Expo'da milli savunma alanında ulusal ve uluslararası başarılara imza atan Bayraktar T B iki SİHA ziyaretçilerle buluşacak. Bununla birlikte Cezeri uçan Bununla birlikte Cezeri uçan araba ve milli teknoloji hamlesi kapsamında geliştirilen farklı birçok projede misafirlerin beğenisine sunulacak.
Zamana kadar açtığımız fuarlarda ülkemizin üretimi için, istihdamı için, ihracatı için önemli katkılar sağlayan fuarlarımızda ülke ekonomimize hizmet vermeye devam ediyoruz.
Geçtiğimiz fuar dönemine göre kıyasladığımızda yaklaşık yüzde seksenlik bir firma büyümesiyle, firma katılımının artışıyla fuarı açıyoruz. Metrekare olarak bazında da yüzde altmışlık bir büyümeyle fuarı ziyarete açacağız. Ee, toplam beş yüze yakın
Ankara'da telefonda kendilerini polis olarak tanıttıkları kanser hastası kadının yüz kırk iki bin beş yüz dolarını aldıkları gerekçesiyle Adana'da gözaltına alınan iki dolandırıcılık zanlısı tutuklandı. Maalesef ki gün geçmiyor ki sevgili izleyenler bu tür haberlerle karşılaşmayalım. Ne yazık ki hala inanıyoruz. Hala polis, savcı, askerim diyenlere itibar ediyoruz telefonda, etmeyelim.
Çankaya ilçesinde yalnız yaşayan kanser hastası S İ, telefonda kendilerini polis olarak tanıtıp daha sonra evine gelen iki kişi tarafından yüz kırk iki bin beş yüz doları alınarak dolandırıldı. S İ, parasını verdiği kişilere ulaşamayınca dolandırıldığını anlayıp durumu polise bildirdi. Ekipler yaptıkları araştırmalar sonucu iki şüphelinin bir otomobille Adana istikametine gittiğini tespit etti. Bunun üzerine Adana Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri şüphelileri yakalamak için yollarda güvenlik önlemi aldı. Polis ekipleri plakasını belirledikleri aracı Tarsus Adana Gaziantep otoyolunda durdurup zanlılar Serhat E ve İbrahim Halil A'yı yakaladı. Yapılan aramalarda kadına ait yüz kırk iki bin beş yüz dolar aracın motor bölümüne gizlenmiş olarak bulundu. Ele geçirilen para daha sonra sahibine teslim edildi. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen iki zanlı, çıkarıldıkları nöbetçi sulh ceza hakimliğince tutuklandı.
Adana'nın Seyhan ilçesinde bir kişinin silahla başından vurularak yaralanması güvenlik kamerasına bakın nasıl yansıdı.
Adana'da bir kişinin kavgada silahla vurulması güvenlik kamerasına yansıdı. Dağlıoğlu mahallesinde iddiaya göre alacak meselesi nedeniyle iki grup arasında tartışma çıktı. Tartışmanın silahlı kavgaya dönüşmesi üzerine Şehmuz D. başından vurularak yaralandı. İhbar üzerine olay yerine yüz on iki acil serviste polis ekipleri sevk edildi. Yaralı sağlık ekiplerince hastaneye kaldırıldı. Polis olaya karışan iki şüpheliyi yakalamak için çalışma başlattı. Öte yandan Şehmuz D'nin vurulma anı bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı.
Adana'nın Pozantı ilçesinde seyir halindeyken yangın çıkan tırda hasar oluştu.
Uğur Tikeç idaresindeki yabancı plakalı bakliyat yüklü tır, Adana-Ankara Otoyolu Pozantı ilçesi Akçatekir mahallesinde seyir halindeyken motor kısmından alev aldı. Sürücü Tikeç, aracını yol kenarına çekerek durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine sevk edilen Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri yangını kısa sürede söndürdü. Yangın nedeniyle tırda hasar oluştu. Kısa bir süre trafiğe kapatılan yol çalışmaların ardından tekrar açıldı.
Mersin'de on bir yıl önce bir kişinin başına sert bir cisimle vurularak öldürülmesiyle ilgili Muş'ta gözaltına alınan şüpheli tutuklandı.
Mersin'deki on bir yıllık faili meçhul cinayetin zanlısı Muş'ta yakalandı. İl Emniyet Müdürlüğü'nün açıklamasına göre Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri, Toroslar ilçesi Kurdali Mahallesi'nde altı Ocak iki bin on bir'de hurdacılık yapan M T'nin başına sert bir cisimle vurulması sonucu öldürülmesiyle ilgili faili meçhul cinayet dosyasını yeniden ele aldı. Ekipler söz konusu dönemde hurdacılık yapan M T'nin arkadaş çevresiyle kapsamlı görüşmeler gerçekleştirdi. H T S incelemeleri ve tanık ifadeleri sonucu M T'nin patronu S Y tarafından alacak verecek meselesi nedeniyle öldürüldüğünü tespit etti.
Muş'un Dilimli köyünde yaşadığı belirlenen S Y, operasyonla gözaltına alınarak Mersin'e getirildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen S Y, nöbetçi hakimlikçe kasten öldürme suçundan tutuklandı.
Artvin'de heyelan anı güvenlik kamerasına yansıdı. Karadeniz Sahil Yolu'nun Hopa-Kemalpaşa arasındaki kesimi heyelan nedeniyle yaklaşık yarım saat ulaşıma kapalı kaldı.
Artvin'de Hopa Kemalpaşa arasındaki Karadeniz sahil yolunda heyelan meydana geldi. Alınan bilgiye göre sabah saatlerinde Hopa ilçesinin Esenkıyı mevkisinde yamaçtan kopan kaya ve toprak kütlesi Karadeniz sahil yoluna düştü. Heyelan nedeniyle çift yönlü ulaşıma kapanan yolda karayolları ekipleri çalışma başlattı. Ekiplerin yarım saatlik çalışması sonucu yol temizlenerek kontrollü trafiğe açıldı. Öte yandan heyelan sırasında yamaçtan kopan kaya kütleleri yol kenarında bekleyen yabancı plakalı tırın dorsesine çarparak hasara yol açtı. Can kaybı ve yaralananın olmadığı heyelan anı bölgedeki güvenlik kameralarına yansıdı.
Kök hücre bağışına dikkati çekmek için yedi bin kilometre pedal çevirdi. dokuz yıl önce altı yaşındaki oğlunu beyin tümörü nedeniyle kaybeden Kemal Yücel, kök hücre bağışına dikkati çekmek için çıktığı bisiklet turunu tamamladı.
Adana'da dokuz yıl önce altı yaşındaki oğlunu beyin tümörü nedeniyle kaybeden Kemal Yücel, her pedal bir umut olsun temasıyla on Ocak'ta Adana'dan başladığı turda yedi bin kilometre pedal çevirdi. Turunu tamamlayan Yücel, Atatürk Parkı'nda gazetecilere lösemi hastalığına dikkati çekmek amacıyla kırk üç şehir gezdiğini söyledi. Gittiği şehirlerde gördüğü her kişiye hasta çocuklardan birinin hayatını kurtarabilir gözüyle baktığını belirten Yücel, şunları söyledi.
Kızılay kan alma birimine geçerek burada kök hücre örnekleri verildi, kan bağışları yapıldı. Ee, rota kapsamında Doğu, Güneydoğu Anadolu bölgesi, Karadeniz, Marmara, Trakya bölgesi, Ege, Akdeniz derken Adana'da tamamladık turumuzu. Ee, oğlumun doğum gününde e, turumu tamamladım. Ee, yaklaşık e, otuz bine yakın insan ile e, görüştüm. E, bunların içerisinde de e, bir yirmi bine yakın e, kök hücre donörü, e, donörü kazanımı elde ettik.
Sakarya'da yaşayan kemençe ustaları Hasan Yaman'la Hüseyin Berk eskisi gibi talep olmamasından yakınsa da otuz beş yıldır mesleklerini ayakta tutmaya çalışıyor.
Günün belirli saatlerinde Sakarya'nın Adapazarı ilçesindeki yirmi beş metrekarelik atölyelerine gelen Karadenizli arkadaşlar Hasan Yaman ile Hüseyin Berk, yöreleriyle özdeşleşen kemençe üretimi için yoğun mesai harcıyor. Ardıç ağacını işleyerek kemençelerin iskeletini oluşturan iki arkadaş, çeşitli aletlerle son şeklini verdikleri el emeği enstrümanları beş yüz ila bin beş yüz lira arasında değişen fiyatlarla satıyor. İki arkadaş, azalan talebe rağmen mesleklerinin kaybolmaması için omuz omuza çalışmayı sürdürüyor. Kemençe ustası Hasan Yaman, mesleği ayakta tutmaya çalıştıklarını belirterek şöyle dedi. İşlerini yapmaya devam edeceklerini belirten Hüseyin Berk de çırak yetiştiremediklerini dile getirerek şunları söyledi.
Ne diyeyim, Hüseyin Efendi ile biz otuz otuz beş seneden beri bu işi devam ettiriyoruz. Eskiden çok satıyorduk. Şimdi satmaya yer bulamıyoruz. Yani kimse almıyor. Nereye kadar gider onu da bilmiyorum.
Peki kemençeyi kaç günde yapıyorsunuz?
Bir kemençe dört ya da beş gün sürüyor. Yapıyoruz ama satmaya yer bulamıyoruz. Çırak bulamıyoruz. Kalfa olmuyor. Yani çırak olsun ki kalfa olacak.
Yani birbirinizi tamamlıyorsunuz.
Birbirimizi, birimiz gerektiği yerde çırak kalfa oluyoruz, birimiz usta oluyoruz. Hüseyin Efendi ile devam ettiriyoruz bu işi.
Ne kadar peki fiyatlar?
beş yüz lira ile bin beş yüz lira arasında oynuyor
Evet.
kemençeler.
A B D'nin stratejik petrol rezervleri son otuz sekiz yılın en düşük seviyesinde.
A B D'nin stratejik ham petrol rezervleri dört yüz on altı milyon üç yüz seksen dokuz bin varille Temmuz bin dokuz yüz seksen dörtten bu yana en düşük seviyesine geriledi.
UEFA Avrupa Konferans Ligi A grubunun dördüncü haftasında yarın Medipol Başakşehir'e konuk olacak Letonya temsilcisi R F S hazırlıklarını tamamladı.
Başakşehir Fatih Terim Stadı'nın yanındaki sahada gerçekleştirilen antrenman basına açık tutuldu. Teknik direktör Viktor Moroz yönetiminde ısınma hareketleriyle başlayan antrenmanda pas çalışması yapıldı. Antrenman taktik çalışmayla sonlandı. A grubunda geride kalan üç maç sonunda iki puanla son sırada bulunan R F S, yarın Başakşehir Fatih Terim Stadı'nda saat on dokuz kırk beşte başlayacak müsabakada yedi puanla lider durumdaki turuncu lacivertlilere konuk olacak.
Spor Toto Süper Lig ekiplerinden Bitexen Giresunspor Teknik Direktörü Hakan Keleş, ligdeki hedeflerini açıkladı.
Spor Toto Süper Lig ekiplerinden Biteksan Giresunspor'un teknik direktörü Hakan Keleş, bu sezon lig sıralamasında ilk on içerisinde yer almayı hedeflediklerini söyledi. Keleş yaptığı açıklamada her geçen yıl üzerine koyarak ilerlediklerini dile getirdi. Bu sezon daha fazla tecrübeye sahip olduklarını belirten Keleş şöyle konuştu.
Sezon başı planlamamızı buna göre yaptık. Özellikle gençlere biraz ağırlık verdik. Bir de yabancı statüsü değişecek diye bekliyorduk ama önümüzdeki seneler gene değişebilir. Onun hazırlıklarını yaptık. Geleceğin gençlerde olduğunu düşünüp kadromuz geçen sene de çok genç gençti. Bu sene biraz daha gençleştirdik. Dediğim gibi geleceğin gençlerde olduğunu düşünüp kadro yapılanmasını buna göre yapıyoruz.
Bültenimizin sonuna geldik sevgili izleyenler. Mutlu akşamlar.